Merhaba hanımlar. Yine ben geldim. Bakın elimde çok güzel bir çiçek motifi var. Bugün sizinle bunu çalışmak istiyorum. Önce kanalıma abone olup beni beğenip önerirseniz, platformlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ee, bu çiçeğin yapımına geçmeden önce de e, bir hususa parmak basmak istiyorum. Bugün Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı. Öncelikle e, Türk milleti için çok gurur verici bir e, gün. E, Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum. E, değerini bilen e, vatandaşlarımız zaten beni gönülden alkışlıyordur şu anda. Cumhuriyetin değerini bilmeyenlere de Allah nasip etsin diyorum. Ne diyeyim? Evet. Şimdi bu motifi nasıl yapıyoruz? Bu motif için şöyle yakınlaştıracağım arkadaşlar. beş zincir çekiyoruz. Önce şöyle bir kilitleyelim. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra bu minik bir halka elde ettik. Şöyle bir zincir çekip bunun içine de sekiz tane sık iğne ile dolduruyoruz. Şu bir, bir zincir çektik. Öyle yaptık. Bu iki, bu üç, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Hemen şuraya bir kaydırmayla, çok mu gittik? Şu yandan bakıyorum. Hayır değil. Tam burası.
Bir kaydırmayla bağlıyoruz arkadaşlar. üç zincirle yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç. Hemen bunun dibine bir ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. üç zincir çekiyoruz. Hemen bakın yanında yanındaki göze giriyoruz. Bir ikili yapıyoruz. Tığdan çıkmadan dibine bir tane daha yapıyoruz. Böyle. Sonra bunların hepsini bir alıp yine üç zincir, iki, üç üzerine alıyoruz. Hemen yanına ilkini yaptım. İkinciyi de yapıyorum. Hepsinden çıkıyoruz. Böyle sekiz tane olacak yani bunlar. Yapalım. bir, iki, üç. Hemen bakın yanındakine. İlkini yaptım. Bir tane daha. bir, iki, üç. Hemen yan göze bir, iki, üçünden çık. bir, iki, üç, dört, beş tane olmuş. bir, iki, üç. Bu bir. Bu iki. bir, iki, üç. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu da son olacak. bir, iki, üç. Hemen buraya şöyle bir, iki, üç. Hemen bu başa Güzel bir yere girelim. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir çiçeğimiz oldu. sekiz tane var. Şimdi arkadaşlar şu ikili e, trabzanlar ama iki grup halinde onları yapacağız bu boşluklara. Onun için de hemen şu halkaya giriyoruz. Buraya bir kaydırarak bağlanıyoruz. üç zincir, bir, iki, üç. Yine burada da aynı tekniği kullanıyoruz. Tığdan çıkmıyoruz. Şöyle. Şimdi çıktık. Bu aralar iki olacak. bir, iki zincir. Yani aynı yere bir daha batacağız. Bir üçlü grup daha yapacağız. Tığdan çıkmadan. Şunların iki mi üç mü olduğuna bir bakayım. Evet arkadaşlar, bu üçlü trabzanların ortası iki tane zincir. Şimdi yan göze geçeceğim. O üç zincir. bir, iki, bir, iki, üç. Hemen diğer tarafa. Arası iki zincir. Bir üçlü daha yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Ben yapıp geleyim. Evet, ben yaptım. Geldim. Bunu nasıl bağlayacağız? Şöyle giriyorum ben. Şöyle.
Yani şu üçünden girip şöyle kaydırıyorum. Tabii bizim şu ortaya gelmemiz lazım. Onun için de bir kaydırma yapalım. Geldik. Şimdi ikili grubun ortasında üç zincir çekip yukarı çıkıyoruz. Yani şurada bakalım, daha iyi net görürüz. Şunu yapacağız. Burada kaç tane ikili trabzan var? bir, iki, üç, dört, beş tane. Bunları yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi yapalım bu ikili trabzanları. Bu iki, bu üç, bu dört, bu da beş arkadaşlar. Şimdi iki zincir, bir, iki, hemen şuraya bir sık iğne yapıyoruz. Sonra iki daha çekiyoruz. Üzerine alıyoruz tığımızın. Yine bu ikili grubun ortasına girip buraya da beş adet ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bir, iki. Hemen bir sık iğne, bir daha bir, iki. Hemen buraya bir beş tane ikili trabzan. Anlaşıldı umuyorum. Bir zorluğu yok. Çok kolay. Yani böyle tığ şey dantelden şuradan bundan anlamayan, tığ işi bilmeyen bile, çok fazla bilmeyen değil tabii ki, bir zincir çekmeyi bilecek. Ee, beş tane yaptık. Çok rahat yapabilir bu motifi. Ya iyi ki diyorum bu işte el işleriyle uğraşmışım. Yoksa hakikaten hayatın hiçbir tadı olmaz. Bu işlerle uğraşmayan çok zamanını öldürüyor. Yazık.
Hem çok terapi, insanı terapi ediyor bu işler. Bir de ürettiğiniz için kendinizi çok mutlu hissediyorsunuz ya. Şimdi ben bluzumu bitirdiğimde bir arkadaşıma örüyorum demiştim. Yani onun üzerinde de gördüğümde çok mutlu olacağım. Beni çok mutlu ediyor. Evet, böyle yapıp geleyim ben. Evet, sona geldim. İki zincirimi çektim. Hemen bunun tepesine güzel bir yere batıp kaydırarak bağlanıyorum. Şimdi üç zincir çekiyorum yine. üç. Hemen bunun dibine tekrar batıyorum arkadaşlar. Sonra buraya şu başlar ikişer olacak, ortaya e, yani her göze batacağız. Şimdi şöyle yapayım. Bakın şurada şunu bağlandığım için şu şurası görünmüyor olabilir ama burada bir batacağımız bir yer var. Şöyle edersek üç, dört, beş, evet. Şöyle orayı atlamayalım. Şöyle yapayım. Şöyle üç yaptım. Hemen bir yanına dört, şöyle beş, şöyle buraya iki tane batacağız ya, altı ve yedi, böyle. Yani şuraya girip bağlanıyoruz ya kaydırmayla, yanındaki gözü kaçırmayın, onu demek istedim. bir, iki, araya iki zincir, hemen ilk trabzanı yapıyoruz. Buraya bir kez daha batıyoruz. Sonra yanına bu üç, bu dört, beş, altı ve bir daha batıyoruz. yedi. Şöyle iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. Hemen yeri belli zaten. Buraya bir ikili trabzan yapıyoruz. Aynı yere bir daha yapıyoruz.
Sonra yanına geçiyoruz. Ha, bundan çıkmamışım. Aynı yere, pardon, aynı yerde yanına, sonra bir yanına, dört, şöyle beş, şöyle altı ve yedi. Anlaşıldı. Ben hepsini yapıp geliyorum. Evet, yapıp geldim. Hemen buraya girip bağlıyorum. Şimdi arkadaşlar yine üç zincir çekiyoruz ve aynı yere bir kez daha batıyoruz. Şunun aynısını yapacağız. Bakın geçen bir önceki şeyde belirtmiştim ya, şundan bahsediyorum. Şurası mesela görünmüyor. Diyelim böyle siz buraya girebilirsiniz ama burada bir göz var yani. Onu demek istiyorum. Ee, batıyorum bakın. Aynısını yapacağız yani şu bir alttakini. Başlara iki, dokuz tane olacak o zaman. Şöyle bir daha batıyoruz aynı yere. Şimdi sayalım bakalım kaç tane olmuş. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Yine aralar iki zincir. Aynısını. Sadece sayımız farklı. Altta yedi idi, burada dokuz. Evet, ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Bu bölüm de bitti. Şimdi bir zincir çekip burada şöyle bir şey yapıyoruz. Şuraya girip bir sık iğne yapıyoruz. Sonra bir zincir daha çekiyoruz. Şöyle şöyle bir sık iğne daha yapıyoruz arkadaşlar.
Görüntü bu. Evet, şimdi biz neredeyiz? Ee, şunu yaptık. Şimdi şu, bakın her üçgenin tepesine iki tane böyle yaprak yapılacak. Şimdi biz şimdi buradan e, buradayız. Bu yaprağı yapacağız. Yelpaze ya da onu yapacağız. Onun için tığımızın üzerine alıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. Ya tabii şu da ikinci olmuş oluyor. Burada görünmüyor ama bakın şöyle bir şeyimiz var. Şöyle bunu sayıyoruz. bir, iki, şöyle üçe girelim. Buraya kaç tane yapıyoruz? E, altı tane aynı göze batarak dört, beş, şöyle altı. Biz böyleyiz. Şöyle bunu atlıyoruz. Buraya girip bir sık iğne ile bağlıyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle gene tığımızın üstüne alıyoruz. Bakın şöyleyiz. Bunu atlıyoruz. Şimdi buraya yine bir altı tane sık iğne yapacağız. Kaç etti? iki, beş. Bu da sonuncu. Sonra buraya bağlıyoruz bu boşluğa. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi yine üzerine alıyoruz tığımızın. bir, iki, üçüncü göze altı adet ikili trabzan yapıyoruz.
Şöyle dört, beş, altı. Bunu atlayıp hemen buna bir sık iğne yapıyoruz. Yine tığımızın üstüne alıyoruz. Bunu atlıyoruz. Buraya beş yaptı. Bu da altı. Ne yapıyoruz? Hemen bu boşluğa bir sık iğne ile bağlıyoruz arkadaşlar. Olayımız bu. Ben hepsini yapayım. Videomuz uzamasın. Evet arkadaşlar, sona geldik. Burada da ne yapıyoruz? Zaten olay belli. Ee, hemen şunun dibine şöyle bir kaydırmayla bağlıyoruz. Şöyle yapayım. Evet. Bugünkü motifimiz buydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, güzel güzel kullanırsınız, yapıp yapıp faydalı olmuşumdur. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Herkese e, sağlık diliyorum. Hoşça kalın.